Selamlar. Makamı, diziyi anlamışızdır umarım. Nihavent'le ilgili konuşacağız bugün. Nihavent'in hem Buselik'le olan ilişkisi hem de Hicaz'la olan ilişkisi üzerinden anlatmaya çalışacağım sizlere. Nihavent makamının birçok eseri var. Dillere pelesenk olmuş Mesut Cemil'in Nihavent Saz Semaisi gibi ya da özellikle iki eser var ki peşrevlerin içerisinde insanların gönlünde bir numara olduğunu düşündüğüm, bir tanesi Tamburi Osman Bey'in, diğeri de Refik Fersan'ın Nihavent peşrevleri. Tabii herkesin duygu durumuna göre bu değişebilir ama benim için bunların ikisi çok önemli. Aynı zamanda bu formların dışında da ve saz eserleri de var. Malumunuz Şerif Muhiddin Targan'ın birçok ud için yazmış olduğu eserler var. Akort değişiklikleri yapılabiliyor. En üstteki malumunuz fa diyez ve bir onun altındaki kaba buselik notu. Ama hem yega çekiliyor hem de en üstteki tel de kaba rast olarak kullanılıyor Şerif Muhittin'in bazı eserlerinde. Bugün bir eser girişi, belki onun bir buçuk porte civarında bir girizgah yapacağız. Şerif Muhiddin Targan'ın bir eseri. Şimdi tabii yorumlarda almıyor değilim. Acaba şu seviyeye uygun, bu seviyeye uygun olabilir mi diye. Şuna inananlardanım. Seviyenizin hep üstünü çalışmaya çalışın. Böylelikle daha çabuk ilerleyebilirsiniz. Tabii bunlar metodolojik sistemle birlikte olursa başarı kaçınılmaz olur. Başlangıç seviyeleri konusunda ya da birinci dersin başlangıç seviyesi gibi olmadığı yönünde de tabii ki eleştirileriniz olabilir. Ancak değerli birçok ismin halihazırda YouTube'da videoları var. Onlarla pekiştirebilirsiniz bu bilgi eksikliklerinizi. Tutuş ya da farklı özellikle anlatım teknikleri olabilir.
O yüzden de bir daha udun tutuşuyla ilgili böyle tutulur ya da kavramamız gerekiyor. Sağ elimiz birçok mızrap tutuşu var. Sol elin kimisi üçüncü parmağını az kullanıyor ya da dördüncü parmağını az kullanıyor. Kimi ikinci parmağını az kullanıyor. Bunlar icracıların şekillendirdiği üsluplarla birlikte ortaya çıkıyor açıkçası. Ama dört parmağın da kullanımının zorunlu olduğu bir sistem sizlere anlatmaya çalıştım. Çünkü bitirdiğim ud metotlarında dört parmağın işleyişiyle ilgili birçok etüt ve eser çalıştım. Dolayısıyla da bunların en kolay şeklini zaten size aktarmaya çalışıyorum. Dolayısıyla sıfırdan udun tutuşu, kucağa alınışı, sağ elin tutuşu, kolsuz bir sandalye olması gerekiyor başta. Bulabildiğim buydu. Ve kontrol edelim. Kadraja giriyor muyum diye aynadan. Evet. Sol el baş parmağımızın burada durmaması gerekiyor. Neden birçok icracı burada tutabiliyor ya da ben de ara sıra kullanabiliyorum diye sorabilirsiniz. Evet. Ama ileriki pozisyonlara giriş çıkışlarınızda buranın, bu parmağın sabit kalışı sizi engelleyecektir. Başta bu. Ve sesin daha iyi alınabildiği yer olarak tırnakla parmak arasında olan bölgeyi söyleyelim. Bunlar tabii ki birinci dersin konusu olabilir ya da ikinci dersin ama hatırlatma gereği duydum sizlere. Bugün Şerif Muhiddin Targan'ın şu eseri göstereyim. Bu bir reklam değildir. Nacizane kaleme almış olduğum bir çalışma. Bunu gösterme sebebim Şerif Muhittin'in yaşamı ile ilgili birçok bilinmeyenin ortaya çıkarılışı ama onunla birlikte kitabın arkasına konan Şerif Muhittin'in kendisine ait el yazısıyla ilişkili bütün notalar yer aldığı için parmak numaralarının takibi için farklı yerlerde kaynaklar görebilirsiniz ama birinci elden kendi yazısı olduğu için burada hangi parmaklarla eserleri kullanabileceğinize yönelik örnekler var. Dolayısıyla da Şerif Muhiddin Targan'ın ilk önce diziyi gösterdikten sonra bir eserinin girişini birlikte yapacağız. Sakın zor demeyin. Çok ağır şeklinde sizlere birinci ya da ikinci portaya gelene kadarki olan bilindik bir melodiyi birlikte çalışacağız. Panik yapmamıza gerek yok. Evvela buselik yapalım rast üzerinde.
Sonra Neva üzerinde ya Kürdi ya da Hicaz yapabiliriz. Şimdi de burada kaldık çargah üzerinde. Yani bir nikriz yapmış olduk. Nasıl olduğunu sorarsanız Neva'da Hicaz yapmıştık. Çargahta da kaldığımız zaman zaten nikrizi hemen hemen duymuşsunuzdur. Düge üzerindeki Kürdi, Neva üzerindeki Kürdi, F3 üzerinde segah'a gidebilecek olan bir ihtimaldeyiz. Burada da Neveser makamına biraz girizgahta bulunduk ama devam etmedik. Yani şimdi hızlandırmamız için neler yapabiliriz konuşalım. Her defasında öğrencilerime telkinlerde bulunurum. Düge üzerinde ya da neva üzerinde yaptığınız bazı notaları bir üst telde ya da bir alt telde pozisyon gereği kullanabiliyor muyuz? Bu ihtimali hep değerlendirelim. Bu şekilde söylerim. Ve nihavent makamı içerisinde acaba bunu Başka bir pozisyonda yapabilir miyiz? Do, si, do, re, mi, re, do, si. Şimdi Şerif Muhiddin Targan konusuna gelelim. Gerçekten olacak mı diye düşünenleriniz olabilir. Çok çok yavaş olarak notalarıyla birlikte söyleyeceğim. İlk önce duyalım ağırca. Herkes Şerif Muhiddin çalacaktır bir gün. Bu onun parmak numaralarına göre icra. Sol, fa, sol, la, si, do, re, fa diyez. Son kez yapıyorum. Yaptık. Sonra boş telde solü alacağız. Notaları söyleyelim. Sol, la, si, do, si, la, sol, fa diyez. Parmak numaralarına dikkat edelim. 0, 1, 2, 4, 2, 1, 4, 3. Şimdi birinci pasajla ikincisini birleştirelim. Kontrol ediyorum sizler için.
Evet, fa diyezde kaldık işte. Sonra pozisyona re, fa diyez, sol, la tekrarlayalım. Re, fa diyez, sol, la, sol, fa, mi, re. Mi bemol, re. Nihavendin içindeyiz. Bu arada en üst teli kabarastı olarak değiştirmiştim. Onun bilgisini belki vermemişimdir. Yani sol sol oldu şu anda. Şimdi 3 parçayı birleştirelim. Bir daha yapıyoruz. Aslında en son kaldığımız yerden başlıyoruz. Sonra ikinci parmağım sol, re, la, re, mi, fa. Bunu yapıyor. Ama orada değil. Baştan buraya bir daha gelelim. Sona doğru yaklaşıyoruz. Tekrar edelim ondan sonra. La, do, re, mi, re, do, si, la. Birleştirelim. Şimdiki yerde zor olabilir, doğrudur. Ama parmak numarasını böyle yazmış.
La, yani la si do re yaparken belki sizler ilk etapta böyle bir pozisyon bulabilirsiniz. Yani birinci, ikinci ve dördüncü parmağı böyle açmak zor olabilir. O yüzden de ya da yani Şerif Muhittin parmak numaralarını yazmış. Bunlarla yapabilirsek tabii ki güzel olur. Ama yapamazsak ve eseri çalabilirsek kesinlikle yine olabilir. Birleştirelim. Bunlar sadece melodik etüt ya da bir eserin, saz eserinin evet birinci bölümü diyelim olabilir ama bunlar taksimlerin başında sizlere referans gösteren hareketler olabilir. Pozisyonlarınızı geliştirmenizde çok çok yardımcı olacaktır. Öyle düşünüyorum. Sadece bunlar hızlı çalınan eserler olarak dimağımızda kalmasın. Çünkü bunlar yol haritaları adeta. Parmak numaraları da var. Acaba Nihavend makamında bir şeyler çalarsanız farklı peşref, sirto ya da longalar, buradaki pozisyonları, parmak numaraları ne olur düşündüğünüz zaman bize referans bir eser var burada. Yani tabii ki notanın hep söylerim dizilimine bağlı, arkasından neler gelecektir diye pozisyonlar böyle şekilleniyor. Ama bu bize diyelim hangi telin üzerindeyiz? Neva'da olalım. Neva'da ne yapmıştık? Değil mi? Bunu hayata geçirelim Taksim'le. Genelde Nihavend'de hatırladık mı bunu? Bakın şimdi.
Aslında bu Koşan Çocuğun içerisindeydi eserin. Dügahtayız. Şimdi de son olarak bu bölümün bir taksimini yapalım. Öğrendiğimiz parmak numaraları ve küçük melodik yapıdaki motiflerle. Neydi? Evet. Aslında şimdi bir taksim dinleyeceksiniz. Koşan Çocuğun girişinin bir taksimi olarak nitelendirebilirsiniz. Bunu kimse bilmiyor tabii aramızda. Araya küçük eklemeler de yaptım tabii. Gördüğünüz gibi aslında bütün eserleri böyle çeşitlilikle canlandırabilirsiniz. Sadece parmak numaralarının doğru yanlışlığı bir tartışma yaratabilir. Burada da üstadların referans olarak gösterdiği parmak numaraları esastır. Tabii ki güncellenebilir. Herkesin fiziksel olarak el yapısı, koordinasyonu birbirini tutmayabilir haliyle. Ama eseri çalabiliyorsak parmak numaralarının tabii ki ikinci planda kalacaktır. Bugünlük böyle. Umarım Nihavend makamının dizisi ve eseriyle ilgili güzel bir program olmuştur. Sizlere iyi çalışmalar dilerim. Sağlıcakla kalınız.